Deprem sırasında izleyiciler ne yapmalı? Stadyumlar çok önemli ama o yapının içine 50 bin kişiyi sokuyorsunuz. Yani burada toplu ölümler olabilir. Ama insanlar ne yapacak sana söyleyeyim. Tribünlerin arkasındaki yerden atlamaya çalışacaklar insanlar veya sarkmaya çalışacaklar. Stadyumlar bu açıdan kitlesel ölüme çok uygundur şu anda. Çıkış kapısının yanındaki en kenarda otururum sürekli. Hiçbir zaman ortada oturmam. Yani Galatasaray daha önce Mecidiyeköy'de Ali Sami Yen'deydi. Orası çok sağlamdı. Fenerbahçe Stadyumu'nun bulunduğu yer çok kötüydü. Kurbağalıdere. Yani denize doldurup da bir stadyum yapılması hayretle karşılıyorum yani. Kurtulmanın tek çaresi depremde sağlam yerde sağlam stadyumun yapılmış olması. Gerçekten çok düşünülmesi gereken ve asla göz ardı edilmemesi gereken bir konu. Mutlaka bir çözüm bulunması gerekiyor.
Hocam deprem sırasında birçok konu konuşuldu ama bir konu atlandığını düşünüyoruz. Stadyumlar. Sonuçta en az 25-30 bin insanın bir arada olduğu maç izlediği yapılardan bahsediyoruz. Stadyumların durumlarını sormak isteriz. Fay hattına yakınlık, uzaklık ya da risk derecelerini sormak isteriz.
Stadyumlar çok önemli. Galatasaray'ın stadyumu yaklaşık 50-60 bin kişi alıyor. Şu andaki ölüm sayıları Kahramanmaraş'ta yaklaşık 45 bin kişi ki bu 440 kilometre alana dağılıyor. Ama burada 50 bin kişiyi siz aynı stadyumun içine koyuyorsunuz ve oradaki stadyumun basamaklarının sağlam olup olmadığını bilmiyorsunuz. Onlar betonarme. Aynı yapılaşma, o da bir yapı yani. Ama o yapının içine 50 bin kişiyi sokuyorsunuz. Yani burada toplu ölümler olabilir. Bunun için bir yönergenin mutlaka çıkarılması gerekiyor. Bir defa stadyumlarda halkın oturduğu basamaklar sağlam mı, değil mi? Efendim altyapı sağlam mı, değil mi? Deprem gibi bir doğal olay olduğu zaman izleyiciler ne yapacak? Çünkü izleyiciler üst üstüne. Bir de oturaklar var. Aradaki merdivenler yeterli değil genişliği. Yani toplu kaçış için yeterli değil. Ama insanlar ne yapacak sana söyleyeyim. Tribünlerin arkasındaki yerden atlamaya çalışacaklar insanlar veya sarkmaya çalışacaklar. Ya da çıkış kapılarını yönelecekler. Çıkış kapılarının önünde toplu ölümler olacak. Ve aynı zamanda kapıları kapatıyorlar stadyumun çıkışında. Ve o kapılar sanıyorum sürgülü. Sürgülü kapılar son derece sakıncalıdır ve açılmaz. Sıkışır onlar. O kapıların ittiğin zaman açılır şekilde olması gerekiyor. İttiğin, çünkü insanlar içeride olduğu için dışarı çıkmak isterler. Ya bunu bir çözüm yolu bulmak gerekiyor. Yani genellikle depremde en büyük ölümler çıkış kapısının önünde kitlesel ölümler olur. Stadyumlar bu açıdan kitlesel ölüme çok uygundur şu anda. Depremin de ne zaman hangi saatte olacağını bilmediğimiz için kitlesel ölüm olabilir. Ha burada tek kurtuluş şu olabilir. Stadyumun dışına çıkacağını içinde kalması gerekiyor. Top oynanan alana girmesi gerekiyor herkesin.
Şimdi o konuda bir tasarı üretilebilir. İnsanlar top oynanan alana nasıl girebilirler? Onun için o aralıkların açılması gerekiyor. Bir de düşünün, siz oturaklarda oturuyorsunuz. Arada bir yerde oturuyorsunuz. Ne öne gidebileceksiniz, ne arkaya, ne de yana gidebileceksiniz. Ve altınızın çöktüğünü düşünün. Sizi her şey bekleyebilir. İnsanların kaçabilecekleri veya ikinci, üçüncü katta oturuyorsunuz. O zaman yeşil alana nasıl ineceksiniz? Deprem sırasında izleyiciler ne yapmalı? Konu çok önemli. Demek ki önce stadyum sağlam olacak. Stadyum eğer sağlamsa herkese diyeceksiniz ki bak deprem olursa sakın bir yere kaçma, otur oturduğun yerde. Çünkü stadyumda kaçış başladığı zaman kitlesel ölümler olur. Bu konu çok çok önemli. Sözün gelişi ben epeydir gitmiyorum ama tiyatroya veya bir konsere gittiğim zaman çıkış kapısının yanındaki en kenarda otururum sürekli olarak. Hiçbir zaman ortada oturmam. Her zaman için afete hazırlıklı olmak gerekiyor.
Tabii ki öncelik zeminin sağlam olup olmadığı, onun üstüne yapılan binanın kalitesi ikinci sırada geliyor.
Tabii.
Biz burada binanın ya da stadyumların inşaat kalitesini değerlendiremeyeceğimiz için sizlere stadyumların bulundukları bölgeleri söyleyerek zemin değerlendirmesi yapmanızı isteyeceğiz. Öncelikle Galatasaray Nef Stadyumu'ndan başlayalım. İstanbul Seyrantepe.
Çok sağlam. Yani Galatasaray daha önce Mecidiyeköy'de Ali Sami Yen'deydi. Orası çok sağlamdı. Sonra ticari amaçla yerini değiştirmek istediler. Yeni seçtikleri yerde yine çok sağlam.
Fenerbahçe Ülker Stadyumu Kadıköy.
Çok kötü. Ben bunu 1999 depreminde televizyon programında Fenerbahçeliler maçlarını bundan sonra Ali Sami Yen'de oynasınlar diye söylemiştim. Biraz abartarak söyledim bunu. Ali Şen aradı. Ali Şen başkanlığı daha yeni bırakmıştı. Dedik hocam sen böyle bir laf ettin mi dedi ya Fenerbahçeliler maçlarını Galatasaray stadında oynasın dedim. Dedim ben. Niye dedin hocam ya dedim. Dedim sizin stadyumun yeri çok kötü. Vay be hocam dedi ya. Ne yapacağız dedi. Bir çalışma yapıp ondan sonra karar vermek lazım. Hemen yap hocam dedi ya. Dedim ya bu kulübün bir başı var. Ben dedim ya Aziz Yıldırım'ı bekleyelim. Aziz Yıldırım eğer derse ki öyle yaparız dedim yani kulübün başkanı. Peki dedi aramazsa söyle dedi ben yaptıracağım falan dedi. Saat 10.30 gibi Aziz Yıldırım aradı beni. Hocam arabayı yolluyorum hemen seni alsın bana getirsin dedi. Meşgul müsün falan diye hiç sormadı yani. Fenerbahçe bir imparatorluk tabii, <laughs> hayır diyemezsin. Sonra aldılar beni götürdüler Aziz Yıldırım'ın bürosunun çalışma odasının yerine. Aziz Yıldırım beni gayet güzel karşıladı. Hemen kapıdan daha girer. Hoş geldin hocam dedi ya. Sen hangi takımı tutuyorsun dedi. Fenerlisin değil mi? Dedi. Ya değilim ben dedim. Ya bir rozet getirin hemen hocaya önce bir <laughs> Fenerli yapalım dedi. Rozeti getirdi bana. Ben dedim ya başkan ben bunu takmayayım ama cebime koyayım sizin anınız olsun dedim ben. Kurbağalıdere'deki stadyuma gittik. İşte sürekli sekreterleri yanında olmak üzere ben ne dersem yazdılar. Bütün stadyumu gezdik, fikirlerimi söyledim. Sonra Kurbağalıdere'deki tesislere gittik. Orada Rıdvan Dilmen o zaman antrenördü.
Takımı durdurdu Aziz, durun dedi, takım çalışıyordu. Deprem profesörü geldi dedi, işte Övgün Ahmet Ercan. Takım durdu, böyle dizildi. Rıdvan Dilmen başta olmak üzere herkes benim elimi sıktı. Tesisleri gezdik. Orada önerilerimi söyledim. Samandıra'ya gittik. Samandıra'daki fikrimi söyledim. Samandıra'nın çok sağlam olduğunu söyledim.
Peki hocam, o zaman yaptığınız değerlendirmelerde Fenerbahçe Stadı o dönem için sağlam mıydı?
Fenerbahçe Stadyumu'nun bulunduğu yer çok kötüydü. Kurbağalıdere. Yani yer yer çökmeler, oturmalar, sıvılaşmanın olabileceği bir yerdi. Aziz Yıldırım orada güçlendirme işlemleri yaptı sanıyorum. Neler yaptığımı bilmiyorum. Ondan sonra da bir daha Aziz Yıldırım'la bir şeyimiz olmadı. Orada kaldı ama bir güçlendirme işlemlerini yaptığını biliyorum. Kaldı ki kendisi bir inşaat mühendisi. Bu işi güçlendirmeyi iyi bilen insanlarla birlikte çalıştığını sanıyorum.
Stadyumlara devam ediyoruz hocam. Beşiktaş, Vodafone Park, Dolmabahçe'de yer alıyor.
Orta kötü.
Beşiktaş.
Beşiktaş Stadyumu'nun olduğu yer biliyorsunuz sarayın arabacılarının kaldığı ahırların bulunduğu bir yerdi. Orası tam dere ağzında bulunan bir yerdir ve genellikle gevşek birimlerin bulunduğu bir kesimdir. Eskiden İnönü Stadyumu ve bizim yani gençliğimizde Mithat Paşa ve İnönü Stadyumu diye geçer. Sonra tabii onu sıfırladılar, tamamını yıktılar. Yeniden aynı yere yaptılar. Ben aynı yere yapmalarını hiç uygun görmedim. Daha farklı yere yapabilirlerdi. Sonuçta ortaya ne kadar kazıdılar bilmiyorum. Yani ana kayaya oturttular mı oturtmadılar mı orasını bilmiyorum. Ama yeşil sahayı sanıyorum bayağı aşağı indirdiler. Eğer tribünleri ana kayaya oturttular sorun yok. Ama eski tribünler bulunduğu yerde duruyor. Orada bir çekince olabilir eski açının olduğu kesimde.
Hocam Başakşehir, Fatih Terim Stadyumu, Başakşehir.
Çok sağlam.
Trabzonspor'un maçlarını oynadığı Şenol Güneş Stadyumu, Ortahisar, Trabzon.
İyi değil. Denizin içinde bir dolgu yapıldı. O dolgunun üzerine stadyum yapıldı. Oysa dağlık kesimlerde stadyum için fevkalade uygun yerler vardı. Vadi içini kullanabilirlerdi. Yani eski Anadolu uygarlıklarında vadi içleri kullanılmıştır bu tür stadyumlar için. Trabzonların bunu kullanmamış olmasını, bu avantajı ben hayretle karşılıyorum. Yani denize doldurup da bir stadyum yapılması hayretle karşılıyorum yani. Dolayısıyla ama orada bir süpürtü dalgası olur mu? Deprem dalgaları olur mu? Hayır, olmaz. O konuda bir sakınca yok.
Adana Demirspor, Yeni Adana Stadyumu, Yüreğir, Adana.
Orta kötü.
Kayserispor, Kadir Has Stadyumu, Melik Gazi, Kayseri.
İyi.
Konyaspor, Konya Büyükşehir Belediyesi Stadyumu, Selçuklu.
İyi.
Atatürk Olimpiyat Stadyumu, Kalyon Stadyumu, Şehit Kamil, Gaziantep.
Çok sağlam. İyi.
Alanyaspor'un maçlarını oynadığı Kırbıyık Holding Stadyumu, Alanya.
Çok iyi.
Antalyaspor, Corendon Airlines Stadyumu, Muratpaşa, Antalya.
Çok iyi.
Sivasspor, Yeni Sivas 4 Eylül Stadyumu merkezde yer alıyor.
Çok iyi.
Hatayspor, Yeni Hatay Stadyumu, Antakya Hatay.
Çok kötü.
Ankaragücü, Eryaman Stadyumu, Etimesgut'ta Ankara.
İyi.
Kasımpaşa, Recep Tayyip Erdoğan Stadyumu, Kasımpaşa.
İyi.
Giresunspor'un maçlarını oynadığı Çotanak Stadyumu merkezde yer alıyor, Giresun.
Orta iyi.
İstanbulspor, Necmi Kadıoğlu Stadyumu, Esenyurt.
Kötü.
Ümraniyespor, Ümraniye Ekinbaşı Stadyumu, Ümraniye'de.
Sağlam.
Hocam bunlar Süper Lig takımlarının maçlarını oynadığı stadyumlardı. Bir de Spor Toto 1. Lig'deki stadyumları da duymak isteriz. Yine bir İstanbul takımı Eyüpspor, Eyüp Stadında oynuyor, Eyüp Sultan'da.
Orta kötü.
Samsunspor, Yeni 19 Mayıs Stadyumu, Tekkeköy, Samsun.
Orta.
Bodrumspor, Bodrum İlçe Stadı.
İyi.
Çaykur Rizespor, Çaykur Didi Stadyumu merkezde.
İyi.
Keçiören Gücü, Aktepe Stadyumu, Keçiören'de Ankara'da.
İyi.
Sakaryaspor, Yeni Sakarya Stadyumu, Yağcılar Adapazarı.
Orta.
Altay, Alsancak Mustafa Denizli Stadyumu, Konak'ta, İzmir'de yer alıyor.
Orta.
15 Temmuz Stadyumu, Sancaktepe'de.
Çok iyi.
Erzurumspor, Kazım Karabekir Stadyumu, Yakutiye, Erzurum.
İyi.
Göztepe'nin maçlarını oynadığı Gürsel Aksel Stadyumu, Konak, İzmir.
İyi.
Yine bir İzmir takımı Altınordu, Bornova Aziz Kocaoğlu Stadyumu, Bornova, İzmir.
İyi.
Denizlispor, Atatürk Stadyumu, Pamukkale'de.
Orta iyi.
Hocam stadyumları da bitirdik. Depremle ilgili de ben soracaklarımı sordum. Sizin hani son sözlerinizi alarak bitirmek isteriz.
Gerek yapılar gerek stadyumların bir kimlikleri olması gerekiyor. Burada yer yapı güvenlik belgesi olması gerekiyor. Söz gelimi Galatasaray maçını izlemek için gittiğiniz zaman Galatasaray Stadyumu'nun sağlam olduğunu görmeniz gerekiyor. Bunlar tapuya da işlenmesi gerekiyor. Fenerbahçe'yi izlemeye gittiğiniz zaman onun hem yer koşullarını hem de yapı koşullarını bilmeniz gerekiyor. Bunun da tapuya işlenmesi gerekiyor. Yani bunu bu şekilde yapacak olursak Türkiye'de sağlam stadyumlara kavuşmuş oluruz. Kurtulmanın tek çaresi depremde sağlam yerde sağlam stadyumun yapılmış olması.
Peki hocam biraz önce Fenerbahçe Kulübü'nden size bir çağrı geldiğini söylediniz ve gidip incelemelerde bulunduğunuzu ifade ettiniz. Fenerbahçe dışında herhangi bir kulüpten ya da Türkiye Futbol Federasyonu'ndan bu anlamda bir iletişime geçildi mi sizle?
Hayır. Yani geçilirse ben onlara bir danışmanlık yapıp yani nelerin yapılmasını gerektiğini söyleyebilirim. Yani bunun için yapılacak birçok işlem var. Yani bu işlemlerden geçilmesi gerekiyor. Sadece bilimin izinden gitseler yeterli. Dolayısıyla orada gelen bir kişinin yaşamı daha çok önemli. Çünkü stadyumlarda başlayan bir kaçışma, kaldı ki deprem sırasında kaçışma mutlaka olur. Durduramazsınız. Toplu ölümlerle sonuçlanır. Yani bunu önlemeleri gerekiyor. Bu konuda biraz kafa yormak Bir de içine girmiş olduğunuz stadyum sağlamdır belgesini herkesin görmesi gerekiyor. Bence çok önemli bir program yaptınız siz.
Hocam çok sağ olun.
Fevkalade önemli. Kimsenin değinmediği konuya değindiniz. Toplu ölümlerin olabileceği bir konuya değindiniz. Kaldı ki biz Türkler futbolu çok seviyoruz ve stadyumlar dolu çekiyor ve bunların da hepsi genç kuşak. Yani Türkiye'nin geleceği olan insanlar. O nedenle bu program bana göre çok önemli. Sizi kutluyorum.
Teşekkürler hocam. Çok sağ olun.
Sporu asla bırakmayın. Sporu hem izleyin hem de yapın. Sağlıklı yaşamanın tek ve sevinçli olmanın tek kaynağı bu. Spor. Spor, spor.